Tutuklamalar Türkiye'de değil dünyanın hiçbir yerinde kimsenin kabullenemeyeceği çok ağır, çok lüzumsuz, son derece çirkin bir olaydır. Yani biz siyasileri şöyle değerlendiririz. Siyasetçi halkın önünde yürüyen insan demektir. Halkın önünde yürüyen herhangi bir kimsenin eğri büğrü, yanlış, yalan hareket edebilme şansı yoktur. Sebebi şudur, çünkü halkın önünde yürüyen insan demektir. Biz nasıl Recep Tayyip Erdoğan'ın görevden aldırdığı, aldığı, metal yorgunluğu diye aldığı belediye başkanlarının neden alındığı tepki koyuyor isek bunlara da tepki koyuyoruz. Sebebi şu: onların suçu olup olmadığı belli değil. Suçu varsa niye gereken işlemi yapmıyorsun? Suçu yoksa neden aldın diyen vicdanlı siyasi toplum insanlarıyız. Benim hiçbir belediye başkanı arkadaşımın, ben hepsini tanıyorum. Ben elli yıldır bu partide mücadele ediyorum. Daha bizim akçeli işlere dayalı bir kongremizin olduğunu hiçbir kimse söyleyemez. Ben görmedim. İsmim Osman Genç. Erzurum İl Başkanıydım yaptım. Gençlik kollarından gelmeyim. Bizim partide olmayan tek olay rüşvet olayıdır, para olayıdır. Bunu vicdanı, şu kadar vicdanı olan bir adamın bunu söyleyebilme şansı yoktur. Onun için önce bir kendilerine baksınlar. Onların kendine baktığı zaman, yani geri dönüp de bizim partide acaba C H P'de suçlamaya çalıştığım insanlar gibi var mı diye düşündükleri zaman öyle bir eyleme başlasalar A K P'nin içinde kimse kalmaz.